Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim ki üzerinde konuştuğumuz bu konu yeni bir konu değil. 2014 yılında firmanın gündeme getirdiği Murgul'dan çok uzakta bulunan Cerattepe mevkiinde çıkarılan altın madenini işleme amaçlı Murgul'da siyanür tesisi kurulma projesi yöredeki vatandaşlarımız ve yerel yönetimin karşı çıkmasıyla rafa kaldırılmış ve şirket antetli ıslak imzalı protokolle ile projenin iptal edildiği açıklanmıştı. Artvin'in Murgul ilçesine siyanür havuzu kurma projesi 6 yılın ardından yeniden gündeme geldi. 6 yıl sonra bugün öncelikle yerel yönetimin halkı siyanür tesisi kurumuna yönelik ikna çabasıyla başlatılan süreç Murgul'da hareketli günlerin yaşanmasına neden olmuştur. Bu süreçte ilçe belediye başkanı ve bazı yerel yöneticilerin halka haber vermeden, sivil toplum örgütlerinin görüşlerine başvurmadan siyanür havuzunun açılmasını için firma ile anlaşma yaptığı iddiası Murgul halkında tepkilere neden olmuştur. Değerli arkadaşlar, Murgul halkı madenciliğe değil, Murgul'un ve zamanla diğer ilçelerin ölüm fermanı haline gelecek olan siyanür tesisi kurulma projesine karşıdırlar. Murgul Damar'ın siyanür havuzuna uygun bir yer olmadığı konusunda uzmanların da pek çok görüşü vardır. Zaten yıllardır maden çalışmaları nedeniyle patlatılan dinamitlerin bölgenin jeolojik yapısını bozduğu, toprağı çok esnek hale getirdiği bilinen bir gerçektir. Bölgenin yoğun yağış alan bir bölge olduğu gerçeğini de dikkate alırsak, havuzun taşması kuvvetli bir ihtimal olup Allah göstermesin Murgul'dan Borçka'ya, oradan da Karadeniz'e kadar zehir saçılması tehlikesi söz konusudur. Değerli arkadaşlar, Murgullu vatandaşlarımız diyorlar ki bizler bakırı biliyoruz. Bizler madenciliğe veya değerli metallere değil, istihdam adı altında siyanür tesisi gibi Murgul'a ölüm götürecek ve Murgul'u harabeye çevirecek, işçi veya halktan ziyade birkaç müteahhitin cebini dolduracak planlara karşıyız. Değerli arkadaşlar, Murgul eski günlerdeki gibi madenciliğin yanında tarım ve turizmde kalkınabilir. Tüm Türkiye'nin bildiği kestane balı ile mısır, fasulye, üzüm, patates gibi tarım ürünleri ve hayvancılık devlet destekli hibe projelerle desteklenerek yöre halkının geçim kaynağı haline getirilsin. Dünyanın bildiği Borçka Karagöl'den sonra Murgul Deliklikaya, Gemkaya, Molla Hamit Cana Türbesi, Cencel Şelalesi, Damar Karagöl gibi ekoturizm değerlerinin turizm destinasyonuna katılması için harekete geçilsin. Murgullu vatandaşlarımızın siyanür havuzunun Murgul'un doğasını katledeceği, binlerce insanın yaşamını çalan bir cehennem çukuru haline geleceği endişesiyle yaptıkları itiraza milletin vekilleri olarak kayıtsız kalamayız. Bu nedenle bölgede doğa katliamının önüne geçmek, gerekli önlemlerin bir an evvel alınmasını sağlamak, vatandaşların dile getirdiği ve endişelere sebep olan konuların yerinde incelemesini sağlamak adına Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen bu araştırma önergesini desteklediğimizi ifade ediyorum. Artvin'in üstü altından daha değerlidir diyerek genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. Her ne hikmetse bu konuda bir sataşma oldu. Sayın Çevre Komisyonu Başkanımız, Trabzon Milletvekilimiz benim söylediklerimden hareketle öyle bir konuşma yaptı ki sanki hiç çevre sorunu falan yok, her şey güllük gülistanlık. Ben kendisine sadece Artvin'i değil bir de Fatsa'yı soracağım. O da telkimde duruyor. Fatsa'da yapılan bu altın madencilikle ilgili yaşananları da gündeme getireceğim. Onu da buradan söyleyeyim. O kadar güzel konuşuyor ama bütün siyasi partilerin arkadaşlarla beraber mesela bizim Sürmene'ye gidelim. Sürmene'de bizim meşhur aynı böyle anlatılan dillere destan bir çöp depolama tesisimiz var. Hem de Karadeniz'in kıyısında çok güzel yerimizde olan bir tesis var. Bu tesis aynen böyle söyleniyor. Burada bir şey olmaz. Her şey güzel ama bu tesis doldu ve patlamak üzere. Aynen patlamak üzere. Hatta bununla ilgili orada sadece bizler değil, muhalefete mensup insanlar değil, AK Parti'ye mensup arkadaşlarımız, oradaki yerel yöneticilerimizin de şikayetleri var. Ben aslında bu konulara böyle çok polemik konusu yapmayı seven bir arkadaşınız değilim ama Sayın Başkan'a şunu hatırlatmak istiyorum. Ya bu firmalarınıza söyleyin, şu bizim Karadeniz'den ellerini çeksinler, madencisi, diğeri, öbürü kim varsa bizim Karadeniz'den elini çeksinler. Yeşilimiz, denizimiz, mavimiz ayakta dursun diyoruz. Aynısını her yerde yapıyorsunuz ama ya Allah'ını severseniz ya şu Karadeniz'imizi rahat bırakın, rahat bırakın, rahat bırakın. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.